Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rus devlet kanalı Rusya yirmi dörde konuk olan Kirill, Osmanlı İmparatorluğu'nda hiç kimsenin Hristiyan azınlıkları yok etmediğini, dini toplulukların arasında bir ilişki düzeninin bulunduğunu ifade etti. Patrik Kirill, örneğin, Osmanlı İmparatorluğu'nu ele alalım, evet, Hristiyan azınlıklar vardı fakat hiç kimse onları yok etmedi. O zamanki dini topluluklar arasında bir ilişki, kurulmuş bir etkileşim düzeni vardı, insanlar yaşıyordu, ibadetlerini yerine getiriyordu, patrikhane vardı, kilise vardı, diye konuştu. Patrik Kirill'in yorumuyla Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın sözde soykırım yalanının siyasi olduğu gözler önüne serildi. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.